Merhaba. Okuldan sonra ne yapacaksın?
Merhaba. İş yeri açabilirim ama önce üniversiteye gideceğim.
Mesleki eğitim sadece bir iş kapısı değil, aynı zamanda geleceğini seçme özgürlüğü.
Merhaba. Meslek lisesinde neler öğrendin?
Kod yazmayı, gerçek projelerde çalışmayı.
Bir satır kodla başlar. Sonra bir projen olur. Sonra bir geleceğin.
Merhaba.
Merhaba.
Bundan sonraki hayalin nedir?
Uçmak.
Hayallerin varsa yerin hazır. Çünkü burada hayaller gerçek olur.